Merhaba, Word programında belge işlemleri uygulama örneği videoma hoş geldiniz. Gelin örneğimizde istenilen adımlara göz atalım, sonrasında da yapım aşamasına geçelim. Bizim örneğimizde istenen bir tane Word belgesi açacağız. İçine adımızı yazacağız. Sonrasında da masa üstüne soyadımızı kaydedeceğiz. Sonra yeni bir Word belgesi oluşturacağız. Veri madenciliğine ilişkin bilgilerin bulunduğu sayfadaki bilgileri kopyalayıp yalnızca metni koru seçeneğiyle yapıştırınız demiş. Sonrasında da masa üstüne veri madenciliği adıyla da kaydedin demiş. Bu belge içerisinde veri kelimesini aratınız demiş. Şurada da ulaşabilmemiz için bir tane link vermiş bize. Veri kelimesini aratınız, belgeyi kapatınız. Soyadınızla kaydettiğiniz belgeyi diskinizin indirilenler bölümüne kaydediniz demiş. Sonrasında da veri madenciliği adıyla kaydettiğiniz belgeyi açınız ve PDF formatında ismini değiştirmeden kaydediniz ve belgeyi kapatınız demiş. Hemen yapım aşamasına geçiyorum ben. Buradayken yeni bir Word belgesi açıyorum şuradan. Yeni ya da şuradan boş belge diyelim. İçerisine adımızı yazacağız, soyadımızı da kaydedeceğiz, kapatacağız. Rabia dedim. Dosya diyorum. Farklı kaydet diyorum. Farklı kaydet dedikten sonra göz at diyorum. Masa üstüne soyadınızla kaydedin demiştim. Masa üstünü seçiyorum. Ve Arslan diyorum. Kaydet diyorum. Sonra bizden istenen ne? Yeni bir Word belgesi oluşturunuz demiş. Geliyorum Arslan'a. Ctrl N'ye basarak yeni bir belge oluşturdum. Sonra şuradaki verilen linke girip verileri kopyalayıp yalnızca metni koru seçeneğiyle de yapıştıracağız. Tıklıyorum. Şuradan başlayıp kopyala diyorum. Aşağı indiriyorum sayfamı. Belge 7'ye gelip yalnızca metni koru seçeneğiyle yapıştırıyoruz hepsini. Sonra bizden istenen ne? Masa üstüne veri madenciliği adıyla da kaydedin diyor. Hemen geliyorum belge 7, dosya diyorum, farklı kaydet diyorum, göz at diyorum. Masa üstüne geldim.
Şunları siliyorum. Veri madenciliği dedim ve kaydediyorum. Bizden istenen başka belge içerisinde veri kelimesini aratınız. Belgeye veri madenciliği belgesine geri dönüyorum. Şurada gezinti seçenekleri ara sağ tarafta, üst tarafta araya tıkladıktan sonra da veri kelimesini aratalım. Veri. Güzel, bütün veriler çıktı. Sonra ne yapacağız? Sonra belgeyi kapatınız demiş. Geldim. Belgeyi kapatıyorum. Soyadınıza kaydettiğiniz belgeyi diskinizin indirilenler bölümüne kaydediniz demiş. Şimdi geliyorum. Soyadımla kaydettiğim belge buradaydı. Diskimin dosya bölümüne geldim. Farklı kaydediyorum. Diskimizin indirilenler bölümünde. Yani şurada indirilenleri seçiyorum. Kaydet diyelim biz. İndirilenler soyadınızı kaydettiğiniz ismini değiştirmeden. Sonra veri madenciliği adıyla kaydettiğiniz belgeyi açıp PDF formatında ismini değiştirmeden kaydediniz. Şimdi Arslan belgesini kapatıyorum. Veri madenciliğini açıyorum. PDF formatında masaüstünü tekrar kaydedeceğim. Dosyaya geldim. Farklı kaydet diyorum. Masaüstünü seçiyorum. İsmini değiştirmeyin diyor. Şuradan kayıt türünü tıkladıktan sonra PDF'i seçiyorum ve kaydet diyorum. Güzel. Dönüştürme işlemi de başarıyla yapıldı. İsmini değiştirmeden kaydediniz ve belgeyi kapatınız. Bizden istenen bütün adımları gerçekleştirdik. Bir sonraki Word eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.